Kız, kız bana bak, pandemiden uzaktan eğitim görmedin değil mi? Bana bak, sen kalp masajı yapmayı biliyorsun değil mi?
Yalı Çapkını hayranları şaşkın. İzleyici Kazım'a dahi kızamıyor. Yalı Çapkını, bu sezonda en çok konuşulan ve en çok izlenen yapımlardan biri olmayı başardı. En yüksek reytingleri alan dizi her bölüm izleyiciye büyük heyecan yaşatıyor. Yalı Çapkını, bu sezonda en çok konuşulan ve en çok izlenen yapımlardan biri olmayı başardı. En yüksek reytingleri alan dizi her bölüm izleyiciye büyük heyecan yaşatıyor. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu oynadıkları karakterlerle adeta bütünleşirken, tatlı kavgaları ve dizideki sempatik tavırları seyirci tarafından çok beğeniliyor. Fakat son zamanlarda çiftin canlandırdığı iki karakter kavgaları ile seyirciyi şaşkın bırakarak adeta çekilmez bir hal aldı. Seyirci tatlı atışmaları daha çok seviyor. Ters köşeye alışık olmayan izleyici şaşkın. Yalı Çapkını, bilindiği üzere gerçek bir hikayeden alıntı. Bunu bilen izleyici bu hikayede karakterlerin dramatik bir hayatı olduğunu çok iyi biliyor. Dizi giderek daha da sert bir hal alabilir. Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun kendisine gelen danışmanlarının hikayelerinden olan kitaplarından alınan bu dizide sert bir şekilde ilerleyeceğe benziyor. TV'deki projelerden, Kırmızı Oda, Camdaki Kız, Masumlar Apartmanı, Çöp Adam ve Doğduğun Ev Kaderindir dizileri de travmatik karakterlerin olduğu projeler arasında yer aldı. Yalı Çapkını dizisi de bu şekilde travmatik kişilerin olduğu bir dizi. Bu dizideki karakterler de ilerleyen dönemde yardım alacak ve hata bu noktaya doğru ilerliyor. Sitemler durmuyor. Cuma gecesi ekranlara gelen bölümünde Yalı Çapkını, hayranlarından oldukça sitemkar paylaşımlar almaya başladı. Hayranlar diziyi çok sevse bile eleştirmekten kendini alamadı. Dizideki Ferit, Pelin ile olan yakınlığını bitirmemesi ve Seyran'dan hep bir şey talep etmesi seyirciyi isyan ettiriyor. Ferit'in yasak ilişkisi izleyici tarafından kabul edilmiyor. Dizide Pelin konusu ve Ferit'in kararsızlığı eleştirildi. Seyran'ı karşı bu tavırları giderek artan Ferit, bu bölümde de aynı şekilde davrandı. Yorumlarda hayranlar, Kazım'ı bile çok sevdirdi Ferit, diyerek farklı bir yaklaşımda bulundu. Seyran sosyal bir proje için kameralar karşısında pozlar vermek isterken, Ferit bunu asla istemiyor. Çok çetin kavgaların yaşandığı olayda ise Kazım'ın tavrı bambaşka oldu. Kazım'ın Orhan ve Ferit ile konuşmasında Seyran'ı savunması izleyiciyi şok etti. Gülümseten ve aynı zamanda takdir edilen Kazım dizi severleri tarafından sevilmeye başlandı. Ailenin tavrı ise hayranları çok şaşırttı. Asuman'ın Seyran'ı desteklemesi ve ön plana çıkan sözleri çok takdir gördü. Bana yaptığınızı sakın Seyran'a yapmayın, diyen Asuman büyük ilgi gördü. İzleyici çok şaşkın. Gülgün'ün de Seyran'ı desteklemesi hayranları çok sevindiriyor. Ancak Ferit, son bölümlerde ise iyice Seyran'ı kötü davranmaya başladı ve seyirci buna tepkili. Seyran'ı baskı altına almaya çalışan Ferit seyirci tarafından eleştiri yağmuruna tutuldu. Hep haklı olmak isteyen ve ters tavırlar yapan Ferit'e tepki artırıyor.